Hepinize merhaba arkadaşlar, benim adım Enes. Bugün sizlerle arkadaşlar Minecraft oynayacağız arkadaşlar. Minecraft'ta Survival Games'te kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ama Survival Games bölüm 1 olacak, o yüzden kaldığımız yerden demeyelim arkadaşlar ona. Arda ile video çektim arkadaşlar ama geç olduğu için kapattı arkadaşlar. Sabah akşamın köründe videoyu çekiyorum. Akşam saat 2. Oh yes. Arkadaşlar bir de yine Craft Rise'deyiz arkadaşlar. Aa, ben bunu hiç sevmiyorum ya. Nalarlı trek. Kara. Ne bakıyorsun lan? Skinim şekilde mi? <laughs> Evet arkadaşlar, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Koşmaya hazırlanalım arkadaşlar. Baba. Koş koş. Buna bakan oldu mu lan? Bakmışlar abi. Kaç kaç kaç. Abi büyük gemi nerede ya? Ben büyük gemiye gitmem lazım arkadaşlar. Büyük gemiye gideceğim o yüzden. Arkamda mısın lan? Arkadaşlar sadece elmam var yiyor. Evet. Bakıyoruz o büyük gemiye. Büyük gemi nerede? Evet arkadaşlar, büyük gemi şuraya. Oraya gideceğim. Oradaki sandıkları açacağım arkadaşlar. Bir de arkamı kontrol edeyim arkadaşlar. Adamlar gelebilir o yüzden. Bakıyorum hiç kimse yok. Aslında ana, adamlar kapışıyor ya lan. Abi biri iyi set. Neyse arkadaşlar, geldik gemiye. Evet, sandıkları aramaya başlayalım arkadaşlar. O, kimse yok değil mi lan sandık? Bu da girelim arkadaşlar içeri. Burada bir tane sandık vardı hatırlıyorsun. Burada mıydı lan? Burada. Baba baba baba, şunu şöyle koyalım. Şunları alalım. Yataklar var ya. Yataklarda kimler sevişiyor acaba? Hiç bilmiyorum ha. Gelen var mı lan? Gelen yok arkadaşlar. Allah! Aşağı düştü. Şurada double chest var arkadaşlar. Oraya gideceğim. Abi altın bloklar bak kapatmışlar ya. Ne saygılı insanlar değil mi? Şunu şöyle. Şunu da bir alalım arkadaşlar. Gidiyoruz. Neredesiniz lan? Yoluma çıksana zaman sıkıysa. <laughs> Evet, çıkıyoruz arkadaşlar. Yukarıda da bir tane. Aa, şuradaydı. Yukarıda değil lan, ne yukarısı? Abi korktum lan. Şu oltayı da şöyle ikiye alalım arkadaşlar. Evet, şu yemekleri de alalım. Yemeğe ihtiyacımız olacak çünkü birazdan. Arkadaşlar yukarıda da bir tane chest olduğunu hatırlıyorum ama yukarı nasıl çıkılıyordu lan?
Heh, merdiven var. Olmaz abi çünkü ben hatırlıyorum ya bu map'i. Kurabiye yiyelim arkadaşlar. Yukarıda. Abi nasıl olmaz ya? Ben iyi biliyorum ama bu map'i. Da. Aa tamam, orada chest var da oraya nasıl çıkacağız onu anlamadım. Orada çıkmalık yer mi var lan acaba? Ya da oradan çıkılıyor. Abi. Ben şuradan şöyle yok lan. Heh, merdiven var şurada. Merdiveni görmemiştim arkadaşlar. Evet. La la. Evet. Anam. Aha da sandık. Arkadaşlar ben ne kadar çok cesurum ya. Abi oradan suya atlanır mı? Atladım. Ciddi. Abi. Abi. Evet arkadaşlar gidiyoruz. Hadi lan bas kız bas kız bas kız bas kız. Abi ben bu map'i iyi biliyorum ya. Her sandıkların yerini biliyorum. Adam var. Adam var. Adam var. Oha. Adam bizi alır lan. Tim olalım mı lan? Tim olalım mı? He? Tim olsak mı lan? Oba. Aa. Geliyor. Abi! Hack'e bakar mısın arkadaşlar? Ana! Neyse. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Yeni bir Survival Games video. Survival Games'iz. Seçelim abi haritaya. Abi Diamond Blaze olmaz ama ya. O kazanacak abi yine de. Neyse. Abi, blokları göremiyorum. Adam çıkıyor daha siz çıkamıyorsunuz ya. Lan musunuz lan? <laughs> Nasıl çıktın lan oraya? Abi adamın nasıl çıktı öğrenmem lazım. Tamam burası kolay ama oraya çıkması zor. Oradan şuraya. Oradan buraya.
Orada atlayamadım lan. Şurada. <laughs> Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Evet. Abi. Bu ortamını. Ya ben bu ortayı hiç sevmiyorum ya. Alakamovic. Bakamo. Bekle. Şurada bir tane double chest. Şurada chest var arkadaşlar. Şurada da bir tane double chest var. Oraya gideceğim herhalde. Şu köprüde de chest var. Sol taraftaki köprüde arkadaşlar. Haber şey kapmayın lan. Abi her şeyi kaptı lan. Neyse, ben şuraya gideceğim. Burayı ben ağzını olsun. Arkadaşlar, başladık çıkmaya. Buradan şöyle, buradan şöyle, buradan. Anam, çıkamadım arkadaşlar. Sarmaşık da yok ki buradan. Buradan şuraya çıkılır mı lan? Abi yok. Çıkılmıyor arkadaşlar şuradan. Şuraya atlayacağız lan o zaman. Abi yok ya. Öldüreceğim mi kendimi burada? Aha şuradan, aha şuradan. Buldum arkadaşlar, tamamdır yolu. Şuradan çıkacağız. Abi double chest var mıydı lan burada? Pek hatırlamadım ha. Abi burada kaldım. Çıktım. Aha. Aha şurada var. Aha da şurada var. İyi yemek çıktı abi ya. Yemeğe de ihtiyacımız var yani. Yemek de önemli bir şeydir. Neredeydi abi o chest? O chest kenarlarda bir yerde arkadaşlar. Heh, evet arkadaşlar, iyi şeyler çıktı ama bize hiç şey çıkmadı ya. Şunu şöyle bir alalım. Yok lan, alamadım. Arkadaşlar, şu karabasanlı bir ev var.
Surprise, motherfucker.
Allah! Sen ağzına anla avradın kırın kızın da elini tutup hemen. Neyse arkadaşlar, burada videonun sonuna gelelim. Like, yorum atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ve bay bay.